Merhabalar. Bugün sizlere yaşlılık maaşı ile ilgili bilinmesi gerekenleri anlatacağım. Devlet tarafından altmış beş yaşını doldurmuş, geliri ve kimsesi olmayan kişilere bağlanan yaşlılık maaşı ile bilmeniz gereken her şeyi sizlere aktaracağım. Pek çok kişi bilmiyor olsa da devlet altmış beş yaş üzerindeki vatandaşlara yoksulluğa düşmeden temel ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için aylık bağlıyor. Halk arasında altmış beş yaş aylığı, yaşlılık maaşı ya da muhtaçlık aylığı olarak bilinen bu ödeme iki bin yirmi iki sayılı kanun uyarınca Sosyal Güvenlik Kurumu S G K herhangi bir gelir veya aylık almayan, bir işte çalışmayan altmış beş yaşını doldurmuş Türk vatandaşlarına bağlıyor. altmış beş yaş aylığı kimlere verilir? Bakmakla yükümlü kimsesi olmayan ve herhangi bir düzenli geliri veya aylığı bulunmayan altmış beş yaşını bitirmiş vatandaşlara bağlanır. Belirlenen şartlar arasında kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması, hiçbir sosyal güvenceye sahip olmaması, S S K, Bağkur Emeklilik Sandığı, dört A, dört B, dört C aylık gelirin muhtaçlık sınırının altında olması ve altmış beş yaşını doldurmuş olması yer alıyor. Nafaka alan ve bu nafaka miktarı asgari ücretin üçte birinden fazla olan kişilere yaşlılık aylığı imkanından yararlanamıyor. Gelirinin yanlış beyan edilmesi, usulsüzlük, sahte belge gibi durumların tespit edilmesi halinde yaşlılık maaşı kesiliyor. Hangi belgeler gereklidir? Sadece vatandaş kimliğiyle başvuru için yeterli oluyor. Başvuru nasıl yapılıyor? Yaşlılık maaşı için vatandaşlar ikamet adreslerinin bağlı bulunduğu kaymakamlıklardaki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na başvurabiliyor. Vakıftan başvuru formu doldurarak başvuru yapılıyor. Kaymakamlıkta doldurulan yaşlılık aylığı başvuru formu mal müdürlüklerine ya da defterdarlıklara teslim ediliyor. İlgili kurum ve kuruluşlar aracılığıyla başta gelir tespiti olmak üzere gerekli incelemelerin yapılmasının ardından kişiye aylık bağlanıyor. Peki online başvuru yapmak mümkün müdür? Vatandaşlar yaşlılık maaşı için E-Devlet üzerinden de başvuru yapabilirler. Vatandaş adına farklı biri başvuru yapabilir mi? Mahkemeden alınan vekaletname örneğiyle vatandaş adına başka biri de başvuruda bulunabilir. Eğer başvuru bizzat değil de bir vasi tarafından yapılacaksa mahkeme tarafından verilmiş vasilik kararının başvuru evrakları arasına yerleştirilmesi gerekiyor. Peki başvuru sonucu nasıl öğrenilir? Maaş almaya hak kazanan vatandaşlar mesaj yoluyla bilgilendiriliyor. İsteyenler S G K sitesinden sonucu öğrenebilirler. Bağlanacak aylıkların hesaplamaları nasıl yapılır? Önceki yıllarda çocuklarının yanında yaşayan yaşlıların gelir testinde beraber yaşadıkları çocuklarının veya torunlarının gelir düzeyleri de bakılıyordu.
Yeni düzenleme ile birlikte artık kişinin ve eşinin gelir düzeyi dikkate alınıyor. Kendilerinin ne varsa eşlerinin kişi başına düşen ortalama aylık gelirinin net asgari ücretin üçte birinden az olması durumunda kişilere aylık bağlanabiliyor. iki bin yirmi yılı için bu rakam yedi yüz bir liraya karşılık geliyor. Evi, tarlası ve benzeri hesaplanıyor ve toplanan geliri kişi başına aylık yedi yüz bir liranın altında olan altmış beş yaşındaki üstündeki vatandaşlara yaşlılık aylığı bağlanıyor. iki bin yirmi yaşlılık maaşı ne kadar? iki bin yirmi yılı memur maaşı zammı ve enflasyon artışı dikkate alınarak yaşlılık maaşı da zamlandı. Buna göre iki bin yirmi için yaşlılara bağlanan aylık altı yüz otuz yedi Türk Lirasından altı yüz yetmiş iki Türk Lirasına çıkartıldı. Maliye Bakanlığı tarafından memur maaş katsayısının ikinci altı ay için güncellenmiş rakamı henüz yayımlanmadığı için yılın ikinci yarısındaki yaşlılık maaşının ne seviyede çıkacağı bilinmiyor. Ancak mevcut göstergelere göre altmış beş yaş aylığının yılın ikinci yarısında altı yüz yetmiş iki T L'den yedi yüz on bir T L'ye yükseleceği tahmin ediliyor. Ödemeler ne sıklıkta yapılır? Önceki dönemlerde yılda iki kez zamlanan yaşlılık maaşı Mart, Haziran, Eylül ve Aralık ayları olmak üzere üçer aylık periyotlar halinde ödeniyordu. Yeni yapılan düzenleme ile birlikte iki bin yirmi yılı içerisinde ödemelerin her ay yapılması kararlaştırıldı. Ödemeler nasıl yapılıyor? Yaşlılık aylığına hak kazanan vatandaşlara ilk maaşları ikamet adresinin bağlı bulunduğu ilçedeki bir ziraat bankasına yatırılıyor. Sonraki ödemeler ise P T T üzerinden yapılıyor. Evde bakım desteği de veriliyor mu? Yaşlıların ailelerinden ayrılmaması ve yaşam kalitelerinin yükseltilmesi için yaşlılık maaşının yanı sıra evde bakım desteği de sağlıyor. Evde bakım desteği için kişinin yüzde elli veya üzerinde engelli raporu bulunması gerekiyor. Bu vatandaşlara aylık bin dört yüz altmış T L yetmiş bir kuruş olarak belirlenen bedel ödeniyor. Evde bakım desteği yaşlının kendisine değil, ona bakan ya da varisine bağlanıyor. Bu destekten yararlanmak için hane içinde kişi başına düşen gelirin bin dört yüz iki T L'den az olması gerekiyor.